Evet. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün size müzikten bahsedeceğim. Kısaca bahsedeceğim. Öncelikle en başta şunu söyleyeyim. Kesinlikle şart bence müzik. Yani sizin çok daha fazla farm yapmanızı sağlıyor. Daha fazla verim almanızı sağlıyor. Şimdi müzikte şuradaki şeyleri geçiyorum bu arada, şu seçenekleri. Hepsini anlatmaya gerek yok bu arada. Çünkü boş. İki tane şey kullanıyoruz biz burada. Fortune's Favor. Bakın, Fortune's Favor'ı çaldığımız zaman bizim toplayıcılığımız artıyor. Lux Labor'da adı üstünde çaldığımız zaman bizim luck'ımız artıyor. Şimdi bu nedir? Fortune's Favor yani yield'ımız artıyor dedi. Şimdi mesela biz skinning yapıyoruz ya. Biz Ironhide'ı her türlü alıyoruz, doğru mu? Bizim Ironhide'ı alma sayımız artıyor. Yani 70 tane alıyorsak 75'e çıkıyor, 76'ya çıkıyor, 80'e çıkıyor. Değişiyor yani bu. Luck da mesela şimdi biz Scarite, Smolderite vesaire bir şeyler çıkıyor ya dericilik yaptığından. Bunun çıkma ihtimalini arttırıyor Lux Labor'da. Aynı şekilde Wire Fiber alırken bunun çıkma ihtimalini arttırıyor. Woodworking Ironwood kasarken bunun çıkma ihtimalini arttırıyor gibi Luck. Diğerinde dediğim gibi adı üstünde o da sayıyı arttırıyor yani. Aynı şekilde bu arada siz yield müziği çalı, yani daha fazla toplamanızı sağlayan müziği çaldınız ya. Eğer size luck çal olmamasına rağmen Scarite çıkarsa bunun sayısı da artabiliyor bu arada. Müzik olayı bu kadar gerçekten. Ben şunu kullanıyorum. Virtuous Drum. Bunu alma sebebim aslında ilk aldığım zaman en ucuz drum'dı. Ama memnunum. Yani hiçbir zorluk çekmedim. Burada perk olarak bence önemli olan bir tane şey var. İki de diyebiliriz hatta. Şu second chance olayı. Bu second chance diyor ki bize ilkini başarısız çalarsak diyor geçersiz sayıyor. Yani onu yok sayıyor. Şimdi gösteririm onu da. Burada da diyor ki hitting perfect on the final note rewards the player with a %10 music XP boost. Son notayı düzgün çalarsak %10'da bize XP boost veriyor gibi anlıyorum ben bunu. Ama dediğim gibi şu second chance olayı önemli. Yani yaklaşık bir saatte fulleniyor. Müzik olarak ben How Are You Today'i, How Are You değil, How Are You Today, bu müziği tercih ediyorum. Expert'te çalıyorum. Bunu tercih etme sebebim hem süresi kısa, verdiği XP fazla ve bence çok kolay çalınıyor. Yani belki de alıştığım için bana öyle geliyor ama en başından beri ben müzikleri denedim. Kimisi çok uzun, karışık vesaire. Ben bu müzikle kasıyorum. Burada mesela Fortune's Favor'ı çaldığımı göstereyim. Bakın bu arada ilkini kaçıracağım. Bakın ilkini kaçırıyorum.
Perfect verdi, gördünüz mü? Yani ben ona hiç klavyeye basmamama rağmen perfect veriyor. O bizim darbukamızdaki perk'ten dolayı. Bu müziği de gösterip videoyu sonlandırayım. Kısa sürüyor. Dediğim gibi kolay çalınıyor. Bence karışık değil. Ama şunu da tekrardan ekliyorum. Benim de elim çok alıştı. Yani bu müziği benim perfect çalmadığım hiç olmuyor. Her seferinde kusursuz olarak çalıyorum. En başta söylediğim şey bu esnada. Tekrar edeyim, müzik şart. Yani sizin daha fazla toplamanızı sağlıyor. Luck'la alakalı bir şey yaptığınızda da luck'ınızı arttırıyor. Bu şekilde müzik konusu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.